Ayrılıp hani gerçekten severek bir şey yapmak istedim.
E, cam kırılmıştı hocam. Ondan sonra araştırmaya başladım. Kırılmayan camlar işte.
Bir ay falan ben bir üç dört ay
Çalıştım.
Başkanlara gidecekler. Bilmem nerelere gidecekler, gelecekler.
Performansımız başlıyor.
Merhabalar.
Ve işte mitolojik bir varlık olarak e, burada arkadaşlarım da serginin bittiğinde tamamlanacak bir iş. Şu anda aslında başlangıç aşaması, sergi her hafta gelip buna müdahale edecek.
Betonlaştırarak arkadaşımız kadın bedeninin aslında erkek için bir mekana dönüştüğünü.
Buradan baktığınızda resim birbirini tamamlıyor. Camın kırılgan ve yansıma özelliğini e, evet, aynı açıdan baktığınızda
Aynı açıdan mı?
Eğer göz şeyi kaldırırsanız, figürü kaldırırsanız gözün sürekli dolaştığını görüyorsunuz.
Kırılgan İmge, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında düzenlediğimiz Kadına şiddeti ve kadının ötekileştirilmesi unsurlarını taşıyan yirmi iki sanatçının elli kadar eserinin sergilendiği bir alan. Üçüncü sergimiz bu ardışık olarak galeriler hiç boş kalmadı ve boş kalmamaya da devam edecek. Ben burada her bir sergide çok daha farklı bir lezzet, farklı bir etkileşim aldığımı söyleyebilirim. Bütün Mersin'in, Mersin'deki hemşerilerimizin sergiye gelerek görmeleri ancak anlamalarına olanak verir. Onun için bütün Mersinli ve Yenişehirli hemşerilerimi buraya davet ediyorum.
Gerçekten çok güzel eserler var. Çok özgün eserler var. Çok yaratıcı. Çalışma yapan sanatçı arkadaşlarımızın da yaptıkları çalışmalarla ilgili değerlendirmelerini aldık. İnsan zekası çok muazzam. Gerçekten insan zekasının o e, sanata yansıması çok anlamlı, e, çok etkilendiğimi söyleyebilirim bu sergiden. E şunu da ifade edeyim. Atatürk Kültür Merkezi Yenişehir Belediye'mizin uhdesinde. E, gerçekten yeni dönemde e, son zamanlarda pandemiye rağmen sanatsal faaliyetlerde çok aktif rol oynayan bir yer. Hem fiziki koşullar açısından da son derece uygun bir yer. Burada umut ediyoruz tabii ki pandemi süreci bir an önce normale dönsün ve etkinlikler, insanların bir arada olma sıkıntılar ortadan kalkar ve burada çok daha güzel etkinlikler olur. Abdullah Başkan'a da bu anlamda teşekkür ediyoruz.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün bir bayram havasında kutlanması gerekirken maalesef e, cinsiyet eşitliği konusunda hala Türkiye'nin dünya sıralamasında hayli geride olduğunu biliyoruz. E, İnşallah umarım yakın gelecekte Türkiye'de güzel günler olacaktır, aydınlık günler olacaktır. Bunlar hep bayram havasında sekiz Mart'ı da on dört Mart'ı kutlarız. Kuşkusuz Yenişehir Belediyesi'nin de bu Kırılgan İmge konulu sergisi de destek vermeleri de ayrıca kayda değer güzel bir çalışma olmuş. Onların da sanatçıların da ellerine sağlık.